Man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm beşin birinci sezonundaki glitch haritalarına bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Katıl üzerinden katılan kardeşlerim, iyi ki varsınız. Şimdi arkadaşlar buradaki büyüteç işaretine tıklıyoruz. Şimdi ada kodunu göstereceğim. Kodumuz bu. Enter diyorsunuz. Zaten direkt ada geldi arkadaşlar. Burada ada seçeneklerine gireceksiniz. Ben de her zaman özel modda ama sizde herkes açık arasındadır. Onu özel moda çekiyorsunuz. Burada seçe tıklayacaksınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun modumuz değişti. Özel modda olmasına dikkat edin, yoksa X P alamazsınız. Şimdi oyna diyeceksiniz. X P glitch yapacağımız haritaya giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi X P de geldi. Önemli bir şey diyeceğim. Gördüğünüz gibi şurada adı sürümü yazıyor. Bende üç. Eğer sizde farklı bir sürüm yazarsa gösterdiğim hiçbir şey çalışmaz. Limit aşımına uğramışsınızdır ve yirmi dört saat beklemeniz gerekiyor ki tekrar X P alasınız bu haritadan. İkinci önemli şey de arkadaşlar bu haritalar bir iki güne fixleniyor. Yani yayınladığım gibi yapmanız gerekiyor. Yani bir iki gün erteleyeyim sonra yapayım yok. Direkt yapmanız gerekiyor. Yoksa X P alamazsınız. Geçenki videoda bir anlaşma yapmıştık arkadaşlar. Sizden yetmiş ya da seksen beğeni istemiştim. Direkt verdiniz. Ben de yeni bir video çekiyorum. Şimdiki anlaşma da arkadaşlar sizlerden yetmiş beğeni istiyorum. Yine yetmiş beğeniyi verirseniz ben de yeni bir video çekeceğim hızlı bir şekilde. Şimdi kanala abone olmuş kardeşlerimiz ekranda çıkmışlar. Siz de ekranda bulunmak için arkadaşlar kanala abone olun, videoyu beğenin, yorum yapın. Bir de abonenizi herkes açık moda getirmeniz gerekiyor ki ben de kimin abone olduğunu göreyim. Geçenki videoya benzer bir adadayız arkadaşlar. Tekrardan şurada poster odamız var. Ama geçenki videoda şuradaki yeme dolabının üstüne çıkmıştık. Bu sefer oraya çıkmayacağız. Şuradaki paneli görüyorsunuzdur. Oraya çıkıyoruz. Buradayken arkadaşlar bir tane emot atacaksınız. Emotu kullandım ve geri sayımlı odaya geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki süre bitsin. Ben de X P noktalarını göstereyim sizlere. Geri sayım bitti arkadaşlar. Şuradaki vantuz atarı alıyorum. Düğmeye bir kere basıyorum. Ve gördüğünüz gibi anında X P glitch'imiz başladı. Geçenki haritadan daha farklı bir haritadayız arkadaşlar. Burada ağaçlar ve yeşillikler var. Diğeri sadece uzayda. Şimdi ilk gideceğimiz noktayı göstereyim. Haritanın tam bu noktası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şatonun olduğu yerdeyiz. Şimdi şuradaki kapının olduğu yere gideceğim.
Burada dönüyorum. Yukarıya çıkacağız. Sağ tarafı açıyorum arkadaşlar. Nerede ya bu E simgesi? Buradaki dünyanın üstünde mi? Yok. Yanlış oda galiba. Bakalım. Şuradaki odayı açalım arkadaşlar. Buradayken arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada çatı kırılmış. Şu kapıyı kapatayım, rahat çıkalım. Yukarıya çıktıktan sonra arkadaşlar tam şuraya gideceğiz. Buradayken arkadaşlar çömeliyoruz. Bakıyoruz şuradaki direğin etrafına. Bir simgesi çıkacak mı? Arkadaşlar E simgesi çıkıyor ama çok zor çıkıyor. Tam şu açıdan bakmanız gerekecek. Bastığımız anda arkadaşlar aldığımız X P dört katına çıktı. Şöyle de görüyorsunuz. Sıradaki yerimiz de arkadaşlar haritanın tam bu noktasında. Buraya geldiğimizde arkadaşlar şu binanın arkasına geçeceğiz. Bakalım nerede buradaki? Tam şuradaki köşede arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve tekrar ve tekrar aldığımız X P hızlandı arkadaşlar. Diğer gideceğimiz noktayı gösteriyorum. Tam burası. Şimdi arkadaşlar şuradaki turuncu binayı görüyorsunuzdur. Onun üstüne çıkacağız. Çıktıktan sonra şuradaki binanın içine giriyoruz. Burayı açalım. Burayı da açalım. Televizyonlu odaya geldiğimizde arkadaşlar televizyonun üstüne çıkacağız. Yukarıya doğru bakıyoruz. Ve simgesi burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar otuz K X P kazandık. Hatta otuz bir K X P kazandık. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsınız. Şimdi arkadaşlar bu haritadaki ekstra E simgelerinin nerede olduğunu göstereceğim. İlk gideceğimiz nokta arkadaşlar haritanın tam bu noktası. Tekrardan arkadaşlar şato bölgesine geldik. Haritanın tam bu noktasına gideceğiz. Burada sağa dönüyoruz. Ve şuradaki koltuğun üstünde bir kedi var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar X P glitch'imiz tekrardan hızlandı. Umarım siz de iyi bir X P kazanmışsınızdır. Ne kadar X P aldığınızı yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar haritanın tam bu noktasına gidiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fabrika bölgesindeyiz. Biz şuradaki bölüme gireceğiz. Burada yukarıya çıkıyoruz.
Abi. Çıktıktan sonra arkadaşlar yukarıya şuradaki kapıyı açacağız. Dikkatli bir şekilde. Ve simgemiz burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar haritanın tam bu noktasına gideceğiz. Bu köşeye geldiğimizde arkadaşlar yapı kısmını açıyoruz. Rampayı seçiyoruz ve on tane rampa atacağız tam şu pozisyondayken. Bir tane zemin atıyoruz arkadaşlar. Burada dönüyoruz. beş tane rampa. Rampaları attıktan sonra arkadaşlar bir tane zemin atıyorum altıma. Bununla birlikte on tane zemin atıyoruz tam şu doğrultuya. Ve simgesi burada gördüğünüz gibi. Ve anında aldığımız X P arkadaşlar beş katına çıktı gördüğünüz gibi. Sıradaki gideceğimiz yer de arkadaşlar haritanın tam bu noktası. Tekrardan arkadaşlar on tane rampa atacağız tam şu pozisyondayken. Rampaları attıktan sonra arkadaşlar bir tane zemin atıyoruz ve sağ tarafa yedi tane rampa. Şimdi arkadaşlar yedi tane zemin atacağız. Şimdi sol tarafa üç tane rampa. Bir tane zemin. Ve simgesi burada arkadaşlar. Ve tekrar ve tekrar X P glitch'imiz arkadaşlar altı katına çıktı. Hatta sekiz kata. Of, yüz olacağız neredeyse. Umarım video gerçekten işinize yaramıştır arkadaşlar. Ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Şimdi arkadaşlar sıradaki gideceğimiz yer haritanın tam bu noktası. Buradayken arkadaşlar tekrardan on tane ramp atacağız. Şimdi bir tane zemin atıyoruz arkadaşlar. Sağ tarafa beş tane rampa. Rampaları attıktan sonra arkadaşlar sağ tarafa on tane zemin atacağız. Ve simgesi burada.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi epey bir X P kazandık. Şöyle de X P glitch'imiz devam ediyor. Son olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun paramız var. üç yüz oyun parası. Şuradaki cihaza koyacağım paramı şimdi. Gördüğünüz gibi şurada paralar var. Burada on istiyor. Burada elli. Burada da yüz istiyor. Buraya üç kere basacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aldığımız X P glitch birden hızlandı. Umarım ikinci haritada bize bol bol T P verir. Şimdi arkadaşlar ikinci ada kodunu gösteriyorum sizlere. İkinci kodumuz da bu. Enter diyorsunuz. Zaten ada geldi arkadaşlar. Özel modda olmasına dikkat edin. Nasıl özel moda çekeceğinizi de gösterdim zaten. Oyun modumuz değişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi özel modda olmasına cidden dikkat edin arkadaşlar. Yoksa X P alamazsınız. İkinci haritamıza giriş yaptık arkadaşlar. Çok önemli bir bilgi vereceğim. Gördüğünüz gibi yine ada sürümü yazıyor burada. Eğer sizde farklı bir sürüm varsa gösterdiğim hiçbir şey çalışmaz. Onun için izlemeyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar X P glitch noktalarını göstereceğim sizlere. Aşağıya indikten sonra arkadaşlar şuradaki hızlandırıcının olduğu yere gideceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir hızlandırıcımız var. Tam motorun olduğu yerde. Yapı kısmını açıyoruz. Arkasından başlayacağız şimdi arkadaşlar. Rampayı attıktan sonra şuradaki duvarı görüyorsunuz. Hem direkt gidiyoruz. V simgesi burada arkadaşlar. Geri sayımlı odaya geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geri sayım başlamadı. Şuradaki butona bir kere basacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar şuradan kendime bir tane kılıç alacağım. Şuradaki kılıcı alıyoruz arkadaşlar. Hızlı olmamız gerekecek. Abi hızlı dedim, bu değil. Şimdi geri sayımlı odaya tekrardan gideceğiz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar geri sayım başlamış. Geri sayım bitti arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Aga neden çıkıyoruz demeyin. Beni izleyin <laughs> sadece. Şimdi arkadaşlar tekrardan oyun alanına giriş yapacağız. Tam şuraya gidiyoruz. Buradayken arkadaşlar yapı kısmı açacağım. Bakalım. Ha. Tam şu açıdayken tırmanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan piramidi seçiyoruz. Düzgün atmanız gerekiyor yoksa ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dikkatli bir şekilde şuradaki piramidin üstüne çıkacağız. Tam buraya da piramitimizi attık mı? Tamam. Ve simgesi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ve anında X P glitch'imiz başladı arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde. Şimdi geri sayımlı odaya gideceğiz. Geri sayımlı odanın tam şu noktasında bir küp var arkadaşlar. Onun üstüne tırmanacağız. Aldığımız X P glitch arkadaşlar on bir katına çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan geri sayımlı odaya gidiyoruz. Bu sefer arkadaşlar şuradaki küçük küpün üstüne çıkacağız. Bir çıkamadım ya. B simgesi burada. Şimdi arkadaşlar şuradan kendime bir tane araba alacağım. Şimdi arkadaşlar arabayı aldıktan sonra şuradaki yere gidiyoruz. İniyoruz. B simgesinin tam burada olması gerekiyor. Ama nerede? Nerede ya buradaki simge? Tam burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradaki yapının üstüne çıkacağız. Ha, ha tamam. Korktu bir lan. Burada arkadaşlar. Korktum ya, şuradaki kırmızı alanı gördüğünüz gibi. Giremiyoruz. Üstüne çıkabiliyoruz iyi ki. Tam burada arkadaşlar E simgesi. Tekrardan arkadaşlar şuradaki yapının olduğu yere gideceğiz. Şimdi arkadaşlar yapı kısmını açacağız. Tam şu pozisyondayken iki tane atıyoruz. Bir tane de buraya atıyoruz. Evet arkadaşlar yapımız böyle bir şey oldu. L yaptık. Gördüğünüz gibi. Burada çömeleceğiz. V simgesi burada. Şuradaki otomatların üstüne çıkacağız arkadaşlar. Şurada O harfine getireceğiz. Gördüğünüz gibi. Biraz mouse'umuzu kaldırıyoruz arkadaşlar. Tam şu pozisyonda, yani O'nun olduğu hizada arkadaşlar bir E simgesi var. Şimdi şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Burada yapı kısmını açıyoruz. Rampayı seçiyoruz arkadaşlar. Ve dimdirek gidiyoruz. V simgesi burada. Şimdi arkadaşlar şuradaki kamyonun üstüne çıkacağız. Buradayken çömeliyoruz arkadaşlar. Yukarıya bakıyoruz. E simgesi burada. Evet arkadaşlar iki tane güzel harita gösterdiğim, ikisinden de çok güzel T P'ler kazandık. Şöyle göstereyim, hala X P glitch'imiz devam ediyor. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.